Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma ve haftalık vloguma hepiniz hoş geldiniz. Dop dolu bir hafta olacak. O yüzden heyecanlıyım. Bir anda oturduğum yerde kalkıp vlog başlattım telefonumla. Kameramın kartı yok. Klasik bir ben. Şimdi neredeyiz diye merak ediyorsanız Zeynep Tosun'un yanına geldik. Beni yine şıkır şıkır giydirecek. Biliyorsunuz ki Cannes'dayken giydiğim beyaz takım ona aitti. O kadar beğendiniz ki şimdi Elle dergisinin kırmızı halısı var. Mac'le birlikte çalışma yapıyorlar. Onun davetine katılacağım. Çok heyecanlıyım ve beni yine Zeynep Tosun öyle bir giydirdi ki yani dudağınız uçuklayabilir. Ben öyle söyleyeyim. Renkli bir şeyler bekliyorsunuz ama asla. Ben siyahtan yana kullandım hakkımı. Heyecanlıyım. Giyinince göreceksiniz. Şimdi buradan kuaföre gideceğiz. Hazırlanacağız. Tamam Zeynep Hanım. <laughs>
Veya böyle tuvaletine gideceğiz.
Mükemmel bir enerjisi yok mu gerçekten? Beni çok etkiliyor enerjisi. Deli dolu insanları çok seviyorum. O da deli dolu bir karakter bence. Evet. Şöyle zoom gireyim de. <laughs> Hiç belli olmuyormuş gibi. Teşekkür ederim. Elbisemi aldım. Şimdi hazırlanmaya gideceğiz arkadaşlar. Saçımı başımı yapmam lazım. Şu topuzla gezmemi istemiyorsanız eğer. Ve ne yaptım? Gittim hemen kamerama. Hafıza kartı aldım. Şimdi buradan çekmeye devam edeceğim. Çünkü telefon kamerası pürüzlerimi gizlemiyor arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bilin bakalım kimin hafıza kartını kimin kamerası okumadı. Tabii ki de benim. O yüzden telefondan çekmeye devam ediyorum. Şu anda. Nereye doğru gidiyorum? Akmerkez'e doğru gidiyorum. Orada The Most diye bir kuaför var. Oraya gideceğim. Makyajımı yaptıracağım, saçımı yaptıracağım. DM'leri okudum. DM'lerde bana demişsiniz ki saçını bunun düzgün halini yap falan yazmışsınız. Yakıştırmışsınız böyle dağınık olmasını. Böyle bir şey düşünüyorum. Makyajımda yine böyle fresh bir şey düşünüyorum zaten. Genç makyajı, genç. Ben artık şöyle siyah siyah koyu makyajlar istesem de yüzümün asla kaldırmadığı iddia ediliyor. O yüzden yapmıyorum bu tarz şeyler. Güneş çok güzel. Bu arada. Fark ettim ki güneşe yaklaşınca çirkin çıkıyorum. O yüzden geri uzaklaştım.
Oh no. The doctor says take some pills, but this is not how it's supposed to feel. Upside down and in and out, I guess I have to take a break. Get out of your comfort zone, it's a blessing in disguise. Get out of what you call home, your name is
Allah! Teşekkür ederim. Ya bu nasıl güzel çıkıyorsun kamerada. Arkadaşlar gözlerim biraz buğulandı. Etkileyici bakışlar. Sevdim. Çok güzel oldu. Hadi gidelim. Şimdi elbisemi giymeye gidiyorum. Hadi bakalım. Merhaba. Ben giyindim. Gidiyorum ki. Of, eyvah eyvah diyorum. Merdiven çıkmak ayrı bir dert.
Merhaba, ben geldim. Kırmızı halı, kırmızı halı dedik. Cannes'dan sonra Türkiye'de de kırmızı halıya gelmek nasip oldu. Şöyle birazcık size
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go.
burada oturuyorlar. Ya ben ödül almadığım yerlere gitmeyi tercih etmiyorum. Seneye. Artık seneye inşallah bakalım. Burası da böyle güzeller güzeli benim. Biricik hepsi burada. Arkadaşlar merhabalar. Bakın yanımda kiminle. Saçımdan ve topuzumdan anladığınız üzere ben olduğum gibi uyuyup uyanıp havaalanına geldim. Benim saçıma bak, gelin topuzuyla geziyorum. Arkadaşlar yemin ediyorum kaç saatlik uykuyla ayaktayım. 1'de uyudum, 4.30'da kalktım.
4'te falan.
5'te kalktım, tamam.
5'te burada olmanız lazım. 5'te Cemre'yi arıyorum. Alo.
Allah'ım inşallah çok yaşar, amin. Yani ben 1'de uyudum, 5'te Pelin beni almaya geldi. Sonra buraya geldik. Saat şu anda <laughs> 6. Telefonum yok malum. Evet, biz uçuşa geçtik. Pelin az önce bayıldığı için videoyu çekemedim arkadaşlar. Kendisi fenalaştı o yüzden.
Neyse ki elini
Evet. Özür dilerim bak. <laughs> Ne kadar oluyor. Tabii ben Berk değilim ya, tutamazsın elimi. Ben Berk olsaydım elimi tutabilirdim değil mi? Benim başım bağlı. Benim de.
Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me. No, no, nothing can break me.
Ben size söylemeden odaya geldim ve saçımı başımı açtım. Ama şimdi halime bakın. Şimdi böyle mi devam edeyim yoksa değişeyim mi? Bence acil değişeyim. Değiştikten sonra da size odayı gezdireyim. Ne dersiniz?
Make mistakes. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. Try not to hold me down. Feel alive.
Biraz da hazırlanalım. Görüyorsunuz arkadaşlar, biraz Bodrum stilindeyim. Ve sizi şaşırtacak şekilde asla mini giymedim. Evet. Şimdi oda turuna çıkıyoruz sizinle birlikte. Hadi gelin. O zaman banyodan başlıyorum. Yerler fondöten.
Oh, yine düştüm. Evet. Şurada Pelin var. Bıcık bıcık. Evet, böyle giriyoruz. Girdikten sonra bizi burada da bir ayna karşılıyor. En sevdiğim. Bizi burada da bir ayna karşılıyor. <laughs> Sonra yatağımızın üstünü çok güzel şekilde doldurmuşlar. Çok tatlı tatlı böyle çikolatalar ve pastelin rengarenk ürünleri. Rengarenk. Bu çeyizlik tavan arkadaşlar. Zaten kerastasına kadar sevdiğimden bahsetmeyeceğim. Ve yargıcı. Odamız böyle. Ben böyleyim. Bu aynanın asla doğru gösterdiğine inanmıyorum. Sonra burada bir Pelin yer. Cem Hoş'un.
Burada vitamin hazırladık. Niye içmiyorsun?
İhtiyacımız yok efendim. Şaka. Şaka. Gül diye. Bu da odamızın manzarası. Şöyle. Saçlarım birazcık nemli. Bilerek böyle bıraktım aslına bakarsanız. Çünkü Bodrum sıcağı, yani birazcık kuruyacağını düşünüyorum. Şimdi Gardırop dergisinin düzenlediği event'e katılacağız. Önce bir kahvaltı, ardından da tatlış tatlış fotoğraflar da çekiliriz artık. Neyse, açlıktan ölüyorum. O yüzden şimdi kahvaltı için sabırsızlanıyorum. Hadi kahvaltıya. Kahvaltıyı bitirdik. Ben kahvaltıda hiçbir şey Ben size kahvaltıda hiçbir şey Özür dilerim. Zaten çok da bir şey yoktu. Menemen yedik ya. Bir şey söyleyeceğim. Gözlerim masmavi çıkıyor bu açıdan.
Şu an öyle. Masmavi.
Gökyüzü gibi aynı.
Parlıyorsun.
Tamam, beni şımartmayın.
Sorry, all you do is make people around you damn worry. I know it might sound just a little bit corny. Now I know where I stand. Don't even have a
Fotoğraf çekmeye gidiyorum. Fotoğrafımı bu beyefendi çekecek. Merhabalar.
Unlock your shop. We're about to pop up, pop it. Whatever I do.
Arkadaşlar burada bir tane kadın var. <laughs> Ben böyle bir şey görmedim.
Sağ ol ya Cemre.
Asla yanlış o anlaşılmasın. Yani kendi böyle söylememi istediği için özür dilerim. Yoksa dünya tatlısı. Bebek gibi.
Teşekkür ederim. Yok ya senin yanında. Ben kimim?
Enerjisi, güzelliği maşallah. Güzel.
Ben burada abla gibi gözüküyorum. Daha gerçekten öyle.
Ben de şey kötü karakter. Zengin kız.
Hayır ama ben çok şoktayım.
Düşman kardeş. Bak yine. Arkadaşlar şöyle göstereyim. <laughs> Nereyi gösterdim bilmiyorum, biliyor musun şu an?
Beni ve onu gösteriyorsun.
Şöyle göstereyim. Ne yapmıyoruz?
Ben yemeye başlayacağım da niye yemeye başlayacağım?
Her videonun bir oburu olur. O sensin o yüzden.
Ve odaya geri geldik. Şimdi bikinimizi giyip yüzmeye gideceğiz arkadaşlar. Bikinilerimizi giyip hazırlandım. Böyle bir şey giydim. Mayokini arkadaşlar. Bana şöyle göstereyim. Hemen hediye olarak yargıcıdan göndermişler. Teşekkür ederim. Çok tatlı oldu. Bu kızımız da hazır.
Hazırım. Cemoş'u bekliyorum.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Hadi gidelim. Arkadaşlar bu sodadır. Bu alkolsüz kokteyldir.
Şekilli şükürlü.
Şakırlı şukurlu.
<laughs>
Ayvalı mayvalı. Ayvalı mı armut mu? Armut. O zaman
Azıcık romantik bizim olsun. İç şurada.
gel. Asansörde şöyle yapayım. Olur böyle kazalar.
Sen <laughs> nazar ya.
Boş ver ya. Nazar çıktı nazar. Arkadaşlar 8,5 saattir biçi arıyoruz, hala bulamadık. Biç ya, bulamadım. <laughs> İğrenç bir şaka.
Buradan kayma ihtimali.
Üstümdeki aşırı güzel. Biraz dalgalı. Ey tırmağının akışına ölürüm ki. Çok iyi. Ben yine vlog çekiyorum tabii burada. Kalabalık burası. Merhaba. Mükemmel işi tabii ki de değerlendirip çok güzel fotoğraflar çektik. Tabii arkadaki ablam kadar havalı değilim ama çok seviyorum ya böyle.
O senin geleceğin biliyorsun değil mi?
Herkesi. Evet, o benim geleceğim bu arada. Yani ben büyük ihtimalle öyleyim büyüdüğümde. Sanki çok küçükmüşüm gibi. Yaşımı küçültüyorum. Masada botoks, estetik ve dolgu konuşuluyor arkadaşlar.
Evet, çok haklısın.
Bilmiyorum, belki bu botoksuz son videom olabilir. Yani alnıma falan her an yaptırabilirim gibi. Beni ikna ettiler. Arkadaşlar bu gecenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Büyük ihtimal gene odada açmayayım diye burada açtım. Neredeyim diye merak edenler, yolun ortasında oturuyorum arkadaşlar. Sırf size güzel ışıkla bunu çekebilmek için. Mükemmel bir gündü. <laughs> Yani yarın ikinci gün ama gidiyoruz. Ama çok keyifliydi. Her şey çok güzeldi. Daha güzel günler bizimle olsun diyorum. Ve şimdi Pelin'i de alıyorum. Odaya gidiyorum. Sizi çok seviyorum. Yarın sabah görüşmek üzere. Bay bay. Günaydın. Yeni bir günden. Bugün dönüş günü ve bilin bakalım kim uçağını kaçırdı. Tabii ki de ben. Yani hiç şaşırmadım bu duruma. Ve şu an gelen yolcu yerindeyiz. Burası da değil. Daha da ileri.
Şu yakamı düzeltmek istiyorum mesela. Şu an düzeltemiyorum ama. Ay. Nasıl oldu derseniz yanlışlıkla dış hatlara girmişiz. O yüzden yani havaalanına girerken etrafınıza bakın. Nereye girdiğinize bakın. Sonra bizim gibi dış <laughs> hatlara girip uçağınızı kaçırmayın arkadaşlar. Heh. Oh. Hazır kaçırmışım bari vloguma çekeyim, ne yapayım? İyi insanlar hala var. Uçağı kaçırmadık arkadaşlar. Son dakika orada uçağıma 5 dakika var geçebilir miyim dedim ve dediler ki geçebilirsin. O yüzden şimdi kahve içmeye geldik. <laughs> Yani şans, tamamen şans olduğuna inanıyorum bunun. Bir de tatlı değil. Kesin saçım böyle ya. O yüzden. Elini kahve dışında bir şey içerken görüyorum şu an. <laughs>
Gerçekten. Ve sen kahve içiyorsun şu an.
Evet. Normalde orange mango içerdim.
Dünyada bir aramasam bilmiyorum.
Kahvaltı. Belki yine uyuyakalmış da. Onun dedikodusunu yapıyorduk, kusura bakmayın. Berk Çiçek değil bu arada. Mahallenizin dansçısı olan. Evet, an itibariyle gidiyoruz. Bavulumu aldım. Gidiyoruz. Evet. Bir güzel yolculuğun daha sonuna geldik. Biliyorsunuz ben bir YouTuber'ım arkadaşlar. Şöyle bay bay dersek eğer. <laughs> Öpüyoruz sizi çok. Bir sonraki yerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.